Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'dayız. Ee, bugün size CraftRise bedava R C veriyor. Hediyelerle beraber yılbaşı olduğu için. Bunları göstereceğim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim için önemli. Ee, uzatmadan videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi CraftRise'da lobiye geliyorsunuz. Sonra bakın lobide hemen arkanızı dönüyorsunuz. Bu ev var. Bu evden şöyle içeri girelim. Ben de yerleri hatırlamıyorum, size göstereceğim. Balkonda var mıydı? Aynen bir tane var. Bakın buradan direkt geldiniz. Direkt balkona çıktınız. Burada bir tane hediye var. Sonra merdiven altında olması lazımdı. Aynen. Merdivenin altında var bir tane. Sonra başka nerede vardı? Bir balkonda. Balkonun daha bir tane daha olması lazımdı sanki ama. Aynen, bir de girişte var. Başka da yok galiba arkadaşlar. Girişte var. Bir burada var işte dümdüz gel-, geldiğinizde. Bir de merdivenin altında var. Ee, başka yok. Emin olalım da. Buradan üst kata çıkıyorsunuz. Ee, üst katta direkt hemen bakın geldiniz. Burada solda direkt var. Bunu açın. Sonra bu odada olması lazım. Aynen öyle, odada da var. Bir de ileride vardı. Bakalım hemen. Aynen öyle, bakın köşede var. Bir de bunun arkasında var. Ee, köşede var. Buradan direkt geldiniz bakın. Bunu açtınız, sonra bir de arkada var böyle. Camın kenarında da var. Burada direkt üç tane açmış oluyorsunuz zaten. Limit var. Bir yere kadar açabilirsiniz. Başka bu balkonda burada var. Bir de burada var. Üst katta çok var. Alt katta fazla yok. Başka başka yok galiba burada. Bir bakınalım yine de ama başka yok aynen. Şimdi Bedwars lobisine gidiyoruz. Bedwars lobisinde de bildiğim yerler var. Bakın burada direkt var. Hemen buradan açabilirsiniz. Başka parkurun o taraflarda olması lazım. Ee, neredeydi ya? Arkada mıydı? Burada aynen, bakın hemen burada var. Başka nerede vardı? Bedwars'takileri pek hatırlamıyorum ama. Zaten bu kadar kutu bile yetecektir. Limitinizi aşacaktır ama ben yine de göstereyim. Bakın hemen burada var. Başka nerede var? Bedwars lobisinde fazla yoktu galiba.
Hmm, başka. Buradakini gösterdik zaten. Şu arkalarda aynen bakın burada bir tane var. Başka da aa, bir de burada var hemen sağında. İki etti. Bu kadar zaten yetecektir. Siz de limit açacaksınızdır yani. Başka da yok arkadaşlar. Ee, videoyu bitirelim burada. Başka yok çünkü. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, bir de elinizden gelirse eğer bir tane yorum bırakmayı unutmayın. Bunlar kanalı arttırmak için önemli şeyler. Bugün bedava R C'yi nasıl çıkarabileceğinizi gösterdim. Sürekli çıkmıyor bu arada. Ee, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.